Merhaba Özel Güvenlik TV izleyenleri. Bugün çok değerli konuğumuz Emre Demirkaya ile birlikte hem özel güvenlik sektörünün mevcut durumunu hem de sahadaki tecrübelerini konuşacağız. Emre Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar Sena Hanım, teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. İsterseniz sizleri izleyicilerimize bir tanıtalım. Emre Demirkaya kimdir ve sektöre nasıl adım attınız?
Şimdi şöyle kısaca bahsedelim. Çok yeni sayılırım yıl olarak. Sektöre nasıl girmeye karar verdim, nasıl yaptık? Öncelikle bir onları bahsedelim. Öncelikle askeri personel olduğumdan dolayı güvenlik sektörüne tabii ki de bir ilgim vardı. Çeşitli firmalarda çalıştıktan sonrasında hem eğitim olarak hem istihdam olarak güvenlik görevlerine nasıl yardımcı olabilirim diye düşünürken bu şekilde bir danışmanlık hizmetlerine girdik. Şu anda 2-3 senedir bir danışmanlık hizmetini sürdürüyorum. Özel güvenlik görevlisi olmak isteyen ve özel güvenlik görevlisi olarak çalışan tüm arkadaşlara, personellere yardımcı olabilmek için böyle bir hizmet sağlıyoruz.
Özel güvenlik her yerde dedik. Peki özel güvenlik görevlilerinin sıklıkla yaşadığı temel sorunlar nedir?
Evet. Şimdi evet, özel güvenlik görevlisi her yerde ama aslında baktığımız zaman daha yeni yeni bir yayılma söz konusu. Bu da nasıl yayılma söz konusu? Dediğim gibi öncesinde belki bu kadar çok sıklıkla halkımızın gördüğü yerlerde özel güvenlik yoktu. Bu da yeni bir sektör, daha henüz hak ettiği noktayı, prestiji sağlamış bir meslek grubu değil. Tabii ki Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapıyor. Örneğin tek kıyafete geçilmesi, yani A firması ayrı kıyafet, B firması ayrı kıyafet gibi bir olay eskisine nazaran çok çok %90 oranında ortadan kalkmış durumda. Ancak dediğim gibi şu an kamuoyu tam olarak mesleğin bilincinde değil, özel güvenliğin yetkisi nedir, nelere müdahale edebilir vesaire, bu konularda biraz eksiklikler yaşıyoruz. Yani özel güvenlik görevlilerinin en çok karşılaştığı sıkıntılar kamuoyunun mesleğe biraz bilgisi olması.
Anlıyorum. Türkiye'de özel güvenlik sektörü kamu güvenliğinin sisteminin neresinde konumlanıyor?
Şimdi son zamanlarda baktığınız zaman biliyorsunuz ki ülkemizde işte kamu atamaları, işte KPSS sınavına girip gerçekleşen atamalar vesaire, bunlara baktığımızda özel güvenlik görevlisi olarak atanan hem memur konumunda hem işçi konumunda çok fazla personel sayısında artış oldu. Kamu güvenliği sisteminin neredeyse biz merkezi olduk. Şöyle bir şey oluyor.
Tüm devlet dairelerinde, işte yine hastanelerde, yani devlet elinin, kamunun yönetim yaptığı bütün tesislerde, binalarda özel güvenlik görevlisini görüyorsunuz. Yani biz kamu güvenliğini sağlarken bu kamu tesislerinde tam girişteyiz diyebiliriz yani bu olaya.
Merak ettiğim bir soru, izleyicilerimiz de merak ediyordur. Her meslekte olduğu gibi bir eğitim süreci mevcut özel güvenlik görevlilerinin içinde.
Hı hı.
Bu eğitim süreci hangi aşamalardan oluşuyor?
Şimdi bizim özel güvenlik görevlisi olarak çalışabilmemiz için bir özel güvenlik kimlik kartına ihtiyacımız oluyor. Bu kimlik kartını şu an hali hazır sistemde biz 3 yöntemle alabiliyoruz. Şimdi bunlardan bir tanesi genel kolluk personeli 5 yıl boyunca çalıştığı zaman kendi isteğiyle ayrıldığında özel güvenlik şubeye müracaat ediyor. Gerekli soruşturmalar vesaire bunları hallediyor. Daha sonrasında bu kimliği alabiliyor. Bunun dışında şimdi diyecekler ki ya illaki asker polis mi olmamız lazım bizim özel güvenlik görevlisi olabilmemiz için? Hayır, tabii ki de değil. Normal bir sivil vatandaş dediğimiz normal vatandaşlarımız da İçişleri Bakanlığı'nın yetkilendirmiş olduğu özel güvenlik eğitim kurumları var. Buraya müracaat ederek buradan eğitim alarak özel güvenlik görevlisi olabiliyorlar. Bir diğer yöntemimiz de özel güvenlik ve koruma bölümü vardır. Ön lisans mezunu olarak buradan mezun oluyorsunuz ve kimlik kartını alıyorsunuz. Bu eğitim süreçlerinin içeriği de zaten şöyle söyleyeyim, hani biraz uzun bir süreç hepsini ayrı ayrı anlatmaya kalksam ama tekrar içeriğine girdiğiniz zaman okulunda 2 yıllık bir öğrenim alıyorsunuz. Dışarıdan almak isterseniz de yaklaşık 4-5 aylık bir süreç sonrasında özel güvenlik kimliğinizi alabiliyorsunuz.
Hı hı. Verilen eğitimler sahadaki görev ihtiyaçları karşılamada yeterli midir?
Aslında şöyle baktığımızda kanunlar gayet açık ve net ve sürekli bir yönetmeliklerle bu kanunlar destekleniyor. Saha içerisine baktığımızda bir noktada ben şuna da değinmek isterim.
Tabii.
Eğitimi de önemli. Yani eğiticinin kanunları, maddeleri öğrenciye, personele iyi aktarması çok önemli. Çünkü kanunları iyi anlayıp eğer sahada biz tam anlamıyla uygulayabilirsek bizim bütün görevimizin ihtiyaçlarını sağlayacak kanun maddelerinin ben olduğunu düşünüyorum. Şu anda yeterli görüyorum yani.
Evet. Özge Projesi hakkında bir soru sormak istiyorum size. Özge Projesi gibi eğitimlerin, eğitim modelleri sizce sektöre nasıl bir ivme kazandıracaktır?
Hı hı.
Evet. Açıkçası böyle bir soru bekliyordum. Ben de bununla ilgili şöyle Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın Özge Projesi'yle direkt bir cümlesi var ve şunu söyler bu projede, diyor ki özel güvenlik eğitimlerinde bireylerin belirli bir bilgi alanında yetkinlik kazanmasını sağlamak, esnek ve hedefe yönelik bir öğrenme modeli olarak Özge Projesi geliştirildi. Bu da benim gerçekten mükemmel derecede çok beğendiğim bir proje. Özel güvenlik geliştirme eğitimi dediğimiz alanlarına göre eğitim alabilecek özel güvenlik görevlileri. Çünkü şimdi şöyle örnek vereyim. Ulaşım sektöründe çalışan özel güvenlik görevlisinin karşılaştığı sorunlar ayrı, sitede çalışan güvenlik görevlisinin ayrı ya da bir turizm sektöründe, turizm alanında çalışan ayrı, yakın koruma olarak çalışan güvenliğin karşılaştığı sorunlar ayrı. Böyle bir alan eğitimi modeline gidilmiş bu Özge projesinde ve gerçekten bu beni böyle heyecanlandıran, içimi kıpır kıpır yapan bir proje. Çok ivedilikle hayata geçmesini çok çok istiyorum. Çünkü her alana özel, güzel bir eğitimler, ayrıca eğiticinin eğitimi seviyesinde de çok güzel bir şeyler eklenmiş. O yüzden bunlar bizim sektörümüzü canlandıran, eğitimdeki kaliteyi, personelin liyakatli olmasını sağlayan projeler. O yüzden de çok büyük büyük eğitim anlamında, prestij anlamında ve aslında ilk başta konuştuğumuz kamuoyunun gözündeki o prestiji tekrar sağlamak amacıyla çok güzel projeler. Yani sonuna kadar destekliyorum ve çok da heyecanla bekliyorum.
Evet, biz de aynı şekilde. 5188 sayılı Özel Güvenlik Kanunu'nun kapsamı ve sektöre etkileri hakkında genel bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu kanun hem özel güvenlik hizmetlerinin nasıl yürütüleceğini hem de nasıl denetleneceğini, bu usulleri, esasları anlatan bir kanun. Bu kanuna baktığımızda hem özel güvenlik görevlilerinin nasıl yetkileri olduğunu, hem bir suç karşılaştığında neler yapması gerektiğini ya da kendileri meslekle ilgili bir suçla iç içe cezalar alacağını, nasıl yapılacağını ya da özel güvenlik eğitim kurumları, istihdam şirketleri nasıl yol izlemesi lazım, nelere göre işlemler yapması lazım, bir eksiklikler olursa yaptırımlar olur. Bunların hepsinin anlatıldığı bir kanun, yani sektöre, karanlık bir sektöre ışık tutan bir kanun olarak görüyorum ben. Ve nasıl yol izleyeceğimizi bize çok güzel anlatan bir kanun yani.
Evet. Toplumda özel güvenlik görevlilerine bakış açısı sizce nasıl?
Çok güzel bir konuya parmak bastınız. Özel güvenlik görevlilerinin yarası diyebilirim. En çok bana da gelen sorulardan, daha doğrusu soru da demek istemiyorum, biraz sitem. Hocam işte bize çok saygı göstermiyorlar, istediğimiz itibara sahip değiliz vesaire. Bunlar çok geliyor. Ya bunun sebebi de şöyle bir şey. Hani tabii ki de tek bir olaya bağlamak istemiyorum ama özellikle benim karşı olduğum bir durum. Sosyal medya kullanımını biliyorsunuz şu an günümüzde çok çok fazla.
Evet.
Özel güvenlik üniformasıyla üniformaya yakışmayan hareketlerle video çekip yayınlamak ve bunların da sosyal medyada yayılması ister istemez vatandaşın gözünde biraz bizim hem liyakatimizi düşürüyor hem mesleğin saygınlığını düşürüyor. Çünkü üniformalı mesleklerde şöyle bir durum vardır. Bir kişi yapar, tüm mesleğe mal edilir. Hani Ahmet yaptı, Mehmet yaptı demezler. Bu özel güvenlikler hep böyle derler. Maalesef biz de şu an, bu toplumda bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Yani sosyal medya kullanımı, üniformayla video paylaşımı maalesef toplumun bize bakış açısını biraz kötü yönde etkiliyor.
Peki bu algıyı değiştirmek için aslında iyi yönlerimizi ön plana çıkarmak için aslında yön demeye de gerek yok. Hani özel güvenlik görevlilerinin yaptığı iş aslında çok kutsal bir iş baktığınız zaman her alandalar ve bizim için yaptıkları bir meslek bu.
Hı hı.
Bu algıyı güçlendirmek için daha çok ne yapılabilir sizce?
Şimdi şöyle bir şeyler yapılır. Biliyorsunuz ki insanımız devletin bilinçlendirmesi, sosyal medyada yapılan çalıştırma, hani medyacılık diye diliyle PR çalışırız ama biraz daha mesleğin itibarını kuvvetlendirmeye yönelik kamuoyu bilinçlendirmesi, kamu spotu altında bir bilgilendirmeler yapılabilir. Bakın özel güvenlik görevlisinin böyle böyle yetkileri var. Genel kolluğun olmadığı yerde genel kolluk kadar yetkisi var vesaire. Bu şekilde vatandaşın bizim onların olduğunu, koruma ve güvenlik hizmetlerini bizim gerçekleştirdiğimizi bir durumla karşılaştığınızda, yani çünkü özel güvenlik görevlisinin her zaman bir durumda sizin başınıza bir şey geldiğinde sizin can ve mal güvenliğinizi sağlamakla yükümlü, böyle bir yetkisi var. Allah göstermesin bir yangın, deprem olduğunda siz bir yardım çığlığı attığınızda, bir yardım istediğinizde özel güvenlik görevlisi konuta ya da iş yerine girip size yardım edebiliyor. Yani özel güvenlik görevlisinin size yakın yerlerde çalışması aslında bir nevi size bir koruyucu. Yani koruyucu. Yani güçlendirmek adına dediğim gibi toplumun bilinçlendirilmesi, kamu spotları, reklamlar, değişik çalışmalar yapılabilir.
Medya üzerinde durdunuz daha çok. Özel güvenlik mesleğinin doğru temsil edildiğini düşünüyor musunuz medya tarafından peki?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, ben kendi adıma konuşmak istiyorum.
Ben genel olarak hep videolarımı bilgi üzerine çekiyorum. Genel olarak özel güvenlik görevlilerinin yaşadığı sıkıntıları medya üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Ama şimdi medya dediğimiz zaman geniş bir kapsam işin içerisine giriyor. Televizyon dediğimiz zaman çok geniş. Basın, yayın, dizi, film, kısa film, sosyal medya paylaşım vesaire hepsi giriyor. Ben şunlardan bahsedeyim. Televizyon yayınlarından ya da dizi ya da filmlerden bahsedeyim. Bu konuda da öyle bir şey verelim. Şimdi dizi filmlere baktığımız zaman özel güvenlik görevlisinin kıyafetleri zaten eski kullanılan kıyafetler oluyor. Medyada bu doğru yansıtılmıyor. Artı olarak da şimdi 5188 sayılı kanundan bahsettik. Burada bir madde der ki özel güvenlik görevlileri koruma ve güvenlik hizmeti dışında çalıştırılamaz. Ama bazen dizi filmlerde bir bakıyoruz, güvenlik personeli güvenlik dışında her işte rol verilmiş, çalıştırılmış. Bu da olumsuz bir etki yapabiliyor. Çünkü halkımız izlediği şeyi hemen doğru kabul edebiliyor. Bu da aslında bir nevi bir yanlışlık sebebiyet verebiliyor. Bunda da nasıl bir şey olabilir? Hani biliyorsunuz ki dizi film senaristleri, hani buradan da onlara bir mesaj iletmiş olayım. Nasıl ki bazı sektörlerde bir şeylere danışmanlık yapıyorsak, bu konularda da bir güvenlik danışmanına bir fikir sorup danışıp biz böyle bir güvenlik konumundayız, nasıl yapmalıyız vesaire olursa daha doğru temsil edilebilir.
Evet, doğru söylüyorsunuz gerçekten. Peki dijitalleşen dünyada özel güvenlik görevlisinin rolü nasıl dönüşecek? Ya da dönüşecek midir?
Şimdi evet, yani şöyle dönüşecektir. Mesela dijitalleşen dünyada biliyorsunuz ki artık her yer kamera. Yüz tanıma sistemleri, yapay zeka destekli izlemeler, işte dronlar, gökyüzünden izleme, işte parmak izi tanıma, iris tarama, bir sürü güvenlik sistemleri ve izleme sistemleri geldi. Şimdi insanların aklına hep şu soru geliyor. İleride güvenlik mesleği yok olacak mı? Özel güvenliklere gerek kalmayacak mı? Tabii ki de hayır. Bakın burada evet izleme, teknoloji dijitalleşmeye dönmüş olsa da biliyorsunuz ki bazı konularda karar merci insanın vicdanıdır, insandır. Burada özel güvenlik görevlisinin üzerine düşen ne olacak? Yine izlemeleri yapacak. Ancak karar verme noktasında burada özel güvenlik görevlisi olacak. Ha, farklı olarak ne olur? Belki drone devreye atacak özel güvenlik. Hani bir gözlüğünü takacak, drone gezecek. Ya da işte herhangi bir teknolojik cihazla etrafı kontrol edecek gibi gibi sistemler olacak. Ama ben özel güvenlik görevlisinin bu dijitalleşen dünyada da rolünün tamamen devre dışı kalacağını sanmıyorum.
Farklı bir soruya geçmek istiyorum. Kadın özel güvenlik görevlilerinin sektördeki konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi aslında bu biraz daha <clears throat> şöyle bir ince bakmamız gereken konu. Biraz benim fikrim o yönde. Hani belki tabii bu görsel ya da göreceli olarak değişebilir yani. Şimdi bir kadınla karşılaştığımızda toplumda kadın biraz daha hem iletişim becerileri hem naifliği ya da kriz anındaki sakin kalmasıyla biraz daha farklıdır. Yani bir erkeğe göre daha farklı bir bakış açısına sahip olabilir. Bu da şöyle bir şey. Dediğim gibi sakin, naif, kriz anında çok panik yapmadan bir müdahalesi olduğunda tabii ki bu da bizim güvenlik sektörüne bir güç katıyor ve gerçekten de şu anda baktığımız zaman birçok noktada aktif rol oynuyorlar. Bunlar da bize yardımcı oluyor. Çünkü bir cinsin üzerine aynı cins arar gibisine bir maddemiz var. Bir bayanla karşılaştığımızda, bir kadınla karşılaştığımızda onun üzerine kadın güvenlik görevlisi aramak durumunda kalabiliyor. Bu yüzden de bizim için kadınların sektörde olması illaki lazım.
Şu anki kadın çalışan sayısının, yani istihdamın daha da artması doğrultusunda ne tür katkılar sağlar?
Hı hı. Yani istihdamın artmasındaki sağlayacak katkılar şöyle olabilir. Şimdi daha demin aslında ondan bahsettik. Hani kriz anında sakin kalması, naif olması, kibar bir dille yaklaşması bize şunu gösterebiliyor. Yani aslında güvenliğin sadece sertlikten ibaret olmadığını. Yani şöyle söyleyebilirim, bunun profesyonellik ve insan ilişkileriyle de bazı sorunların çözülebildiğini bize gösteriyor. Yani bu anlamda kadınların da sektörün içerisinde olması bizi çok çok değiştiriyor. Hani bizim bir olayla karşılaştığımızda kadına verdiğimiz tepkiyle erkeğin erkeğe verdiği tepki aynı olmayabiliyor. Ya da bir erkeğin kadına verdiği tepki aynı olmayabiliyor. Bir nezaket çerçevesinde bir tartışma olabiliyor. Ya da işte karşıdaki kadın biraz daha sakin yaklaştığı için olay hiç büyümeden direkt böyle absorbe edip geri gönderebiliyor vesaire. O yüzden de sektörümüzde çok çok güzel katkıları var kadın çalışanların.
Evet. Benim sorularım sizlere bu kadar. Eklemek istediğiniz, izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir şey var mıdır Emre Bey?
Hı hı. Ya izleyicilerime aslında ben şunu iletmek istiyorum. Tüm izleyen arkadaşlara, personellere şunu iletmek istiyorum. Ben her zaman liyakate önem veren, eğitime, okumaya, öğrenmeye önem veren birisi oldum. Ve bütün videolarımda beni takip eden dostlarım, arkadaşlarım, takipçilerim de buna dikkat etmiştir. Ben her zaman şunu söylerim. Ben burada size açıp kitabı da okusam, kanunu da okusam, en doğru bilgiyi de anlatsam, lütfen İnsanoğlu beşer şaşar, bir kelimeyi yanlış okurum. Lütfen siz de tekrardan okuyun, eğitime önem verin. Sadece özel güvenlik kaynaklarını değil, farklı kitapları da okuyun. Kelime dağarcığınız gelişsin, iletişim becerileriniz gelişsin. Yani her zaman dediğim gibi eğitim, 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 liyakat, liyakat, liyakat. Bunlara çok fazla önem veriyorum. Tüm izleyicilerin de özellikle buna dikkat etmesini çok çok istiyorum.
Değerli paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz Emre Bey. Özel güvenlik sektörünün sesi olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.